Arkadaşlar bugün sizlere kanca el aletleri fabrikasında gördüklerimi ve deneyimlediklerimi aktaracağım. İş güvenliği önlemleri tarafımıza tebliğ edildi. Uygun şartlarda giyindik. Burada arkadaşlar imalat bölümünde kullanılan kalıpların tamiri, onarımı, hatta yeri gelirse sıfırdan imalatı yapılmakta.
Şu anda Türkiye'nin en büyük dövme çelik tesislerinden kanca el aletlerinin fabrikasında Kocaeli Çayırovası'ndayız. Yanımızda işletmenin görevlilerinden iş güvenliği uzmanı Ekrem Bey ve satış görevlisi Oğuzhan Bey yanımızda. Benim fırının kaç kat büyüğü bakın arkadaşlar. <laughs>
Burada benim kendi atölyemde amatör imkanlarla yapmış olduğum dövme işleminin burada çok çok daha büyük ölçekte ve yüksek oranda otomasyon kullanarak yapıldığını görmektesiniz arkadaşlar. Burada yapılan üretim dolapları gerçekten çok büyük olabiliyor arkadaşlar. Yani tek bir dişlinin boyutu bu kadar. Artık gerisini siz düşünün. Isı işleme girecek olan parçalar ocağın içerisinde arabayla taşınmakta. Bu arabadaki ölçüm sistemleri vasıtasıyla arkadaşlar parçaların ocaktan çıkıp tekrar yağ girerkenki süreçte yaşamış oldukları ısı kaybı dahi hesaplanıp bu bile giderilebiliyor. Bakın bu makine çok hassas bir cihaz. Optikleri hatta Carl Zeiss marka. İşlenen parça böyle dokuna dokuna parçanın 3 boyutlu haritasını bilgisayar ortamında çıkartıyor. Milimetrenin on binlerce birindeki hassasiyetle arkadaşlar parçanın istenen kalitede, istenen ölçülerde olup olmadığının teyidi yapılmakta burada. Tabi bunlar daha çok ileri teknoloji gerektiren iş kollarına yönelik ürünler. Bugün Almanya'da satılan her iki mengeneden bir tanesi bu fabrikadan çıkıyormuş arkadaşlar.
Burada stoklanıyor ürünler arkadaşlar. Bir tane bitmiş mamul halde hazır kanca mengene. Ambarda depolanıyor bunlar.